Arkadaşlar, Dost Mutfağımıza hoş geldiniz. Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun. Bugünkü tarifimiz muzlu kahve. Evet, muzlu kahvenin yapılışı. Bunun için malzemelerimiz kahvemiz, şekerimiz, muzlu sütümüz. Başlıyoruz. Bunun için iki çay kaşığı kahve, bir buçuk çay kaşığı şeker, iki fincan sütümüz, ocağımızı yakıyoruz ve kahvemizi bir iki dakika karıştırıp kaynatıyoruz. Evet arkadaşlar, kahvemiz neredeyse kaynayacak. Çok güzel bir kahve ve sunuma hazır. Muzlu kahvemiz. Afiyet olsun.